Asırlık yöntem ile anne baba usulü salamura yaprak yapıyoruz. Öncelikle yapraklarımızı seçerek desteler haline getirelim. Ardından bol suyun içerisinde güzelce yıkayıp bir bezin üzerine alalım. Sap kısımlarını yarıya gelecek şekilde kesip hazırladıktan sonra uygun bir tencerenin veya leğenin içerisine sırayla yerleştirip aralarına ve üzerine azar azar salamura tuzu ekleyelim. Son olarak üzerine geçinceye kadar kaynar su ilavesi yapıp içerisindeki su tamamen soğuyuncaya kadar bekletelim. Suyun içerisinden aldığımız yaprakları klasik sarma sarır gibi sarıp hazırlayalım ve hazır olan yapraklarımızı uygun bir kavanozun veya bidonların içerisine basıp içerisindeki fazla suyundan arındıralım. Üzerine önce biraz tuz, sonra sap kısımlarını ve kaynar su ilavesi yaparak kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Bu şekilde serin, güneş görmeyen ve kuru bir ortamda dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Daha detaylı tarif için YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın.